Makası alabilir miyim?
Unut onu.
Gördün mü? Ne kadar da güzel oldu. Oh, çok yakıştı. Ben hiçbir yere bulaştırmam. Hastanedeki tüm kızları ben boyuyordum. Hiç şikayet almadım. Zaten hastaları da bayılırdı. <laughs>
Gülfem Hanım? Ay, çok yakışmış saçınız. Ama siz burada...
Şaşırma tatlım. Ömer Bey Gülfemciğime hava değişimi vermiş.
Öyle mi? Hoş geldiniz o zaman.
Feraye, senden rica etsem çocuklara burada olduğumu söyleme olur mu?
Tabii ki. Siz nasıl isterseniz.
Haydi iyi akşamlar. Gel geç, gel. Ne yapacaksın? Karma bacım. Nereden vuracağı belli olmuyor. Otur hele.
Allah'ım şaka gibi gerçekten ya. Hazal. Ben çok kötüyüm. Yaman'la kavga ettik. Sen neredesin? Tamam geliyorum.
Tamam. Bir git sen. Feroş geliyor.
Nereye gideceğim ya? Bana ne? Allah Allah.
Ne bana ne?
Vallahi tüm dünya duyuyorsa duysun.
Ya vallahi billahi ya bak abimle Feroş aşklarını gizlediler. Ne oldu? Başlarına gelmeyen kalmadı. Bana ne, ben gitmem.
Allah Allah. Aşk diyorsun.
Sen ne diyorsun? Yani ismini değiştirebiliriz istersen.
Yok. İyi böyle kalsın.
Ama sen şimdi yapma böyle.
Oo, yok artık, yok artık. Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ah. Feroş, Feroş.
Pardon, siz nasıl, ne ara ya?
Tamam sen gel bir otur, biz anlatacağız sana zaten. Gel otur.
İstediğim sorudan başlasak şimdi ya of.
Aa, ay.
Görüyor musun? Değil mi?
Oh be! Çok sevindim. Çok tatlısınız ya, yerim sizi ben.
Feroş, Feroş vallahi çok utandım. Lütfen.
Beni sadece bu haber mutlu edebilirdi şu an. Okan utanma. Utanma, çok tatlısınız.
Feroş, Feroş, Feroş tamam hadi gitti ne olur.
Hayır, söyleme böyle.